Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi çıkmış sorularla karşınızdayım. Neleri bitirdik? Cebirsel ifadeleri bitirdik, özdeşlikleri bitirdik ve çarpanlar ayırmayı bitirdik. Şimdi bunlarla ilgili L G S'de çıkmış soruları çözeceğiz. L G S dedim diye zor olduğunu düşünmeyin. Çok kolay sorular var içerisinde. Hemen bir başlayalım. İlk kolay sorumuz. Birinci soru. Bir kenar uzunluğu x artı iki santimetre olan karenin çevresinin uzunluğu santimetre cinsinden veren cebirsel ifade şekillerinden hangisidir? Bir kenar uzunluğunu vermiş bize ve çevresini soruyor. Burada dikkat edeceğimiz şey ne? Bir kare oldu. E karenin bütün çevresi, bütün kenarları birbirine eşit değil mi? O zaman ben bir kenarını dört ile çarptığım zaman çevresini de bulmuş oluyor muyum? Evet, ne yapıyorduk? Tek tek içeriği çarpıyorduk. Hemen bir çarpalım. dört çarpı x artı dört çarpı iki şeklinde yazıyorduk. Bu durumda da dört x artı sekiz olmuş oluyor. Ve cevabım bu kadar basit. Dedim size L G S diye zor olduğunu düşünmeyin. Her şey kolay ilerleyecek. Şimdi bir şekilli sorumuz var. Genelde cebirde şekil olacak. Ee, size alan verecek, çevre verecek, bir şeyler isteyecek. Alanı otuz altı x kare santimetre kare olan kare, alanları birbirine eşit olan mavi, sarı, beyaz renkli üç dikdörtgensel bölgeye ayrılmış. Neymiş? Burada okuduğum bilgiye göre parça parça okuyarak ilerliyorum ben. Bize verilen bütün şekil bir kareymiş ve alanı otuz altı x kareymiş. Peki bana alanı veriliyorsa alanı kök içerisine yazıp kök dışına aldığım zaman bize bir kenar uzunluğunu veriyordu, öyle değil mi? O zaman ben karekök otuz altı x kare olarak yazdığım zaman ben bunun bir kenarını altı x bulmuş oluyorum. O zaman şuradaki mavinin uzun kenarı otuz, pardon otuz altı değil altı x olarak bulmuş oluyorum. Böylece bütün kenarları altı x altı x olacak. Peki başka ne biliyorum bu okuduğum bilgiye göre? Mavi, sarı ve beyazın alanları birbirine eşitmiş. E zaten tüm alan otuz altı. Tüm alanı üçe bölersem her birine düşeni bulacağım. otuz altı x kareyi üçe bölersem ben on iki x kare bulurum. E o zaman her birisinin alanı on iki x kare olacak. on iki x kare, on iki x kare ve on iki x kare şeklinde. E işim bitti. Bitti mi? Bitti. altı x'e neyi çarparsam on iki x kare yapar. iki x'i.
Öyle değil mi? Şimdi tamamı altı x'ti. iki x'i buradaysa şuraya dört x kalacaktır o zaman. Şimdi düşünüyorum. Burası dört x ise şurası da dört x'tir. Burası da dört x'tir. Öyle değil mi? dört x ile neyi çarparsam ben on iki x kare elde ederim? Tabii ki üç x'i çarpabiliriz. Hatta şurada da bir tane çarpayım, yine de nasıl olduğunu anlatayım. üç x çarpı dört x şeklinde yazıyorum. üç ile dördü çarptığımda on ikiyi veriyor bana. X ile x'i çarptığımda x kareyi veriyor. E burası üç x, burası da üç x. Bizden ne istiyor? Sarı dikdörtgensel bölgenin çevre uzunluğunu istiyor. E neydi? Kısa kenarla uzun kenarı topluyordum. iki ile çarpıyordum. Uzun kenarım ne? dört x. Kısa kenarım ne? üç x. Topluyorum ve iki ile çarpıyorum, öyle değil mi? Bu kadar basit. iki çarpı yedi x oldu mu? E o zaman sonuç olarak on dört x'i bulmuş oluyor muyum ben? Zor mu sorum? Değil. Sadece şurayı okuyarak bütün soruyu çözmüş olduk. Şekillerde işimiz daha kolay. Şekil veriyorsa hiç korkmayın. En kısa yoldan çözebiliriz. Gelelim kaçıncı sorumuza? Üçüncü sorumuza tabii ki. Yine bir dikdörtgen ve bir kare görüyorum. Peki ne istiyor bizden? Önce bir yukarıya okuyayım. Dikdörtgen biçimindeki bir kağıt. Şekil birdeki gibi kesiliyor. Şu şekilde kesiliyor. Hem dikey hem de eğik olacak şekilde. Daha sonra elde edilen parçaların kenarları şekil ikideki gibi çakıştırılarak bir yüzünün alanı on altı x kare santimetre kare olan kare şeklinde bir kağıt elde ediliyor. Bir yüzünün alanı on altı x kareymiş ve bir kareymiş. Az önce ne demiştik? Kök içerisinde alan yazarsak buradan alacağımız sonuç bizim için bir kenardı. Kare için konuşuyorum. E o zaman ben kök on altı x kare dersem ben bu karenin bir kenarını bulmuş olurum. on altı x kare dediğim neyin karesi? dört x'in karesi. Böylece burası dört x oldu. Burası dört x oldu, öyle değil mi? Öyle. Peki buradan yola çıkarak neleri bulabileceğim? Neresiyle neresi eşit? Şimdi bu sorularda genelde şekil bir ve şekil ikideki durumları, kenarları birbiriyle eşleştirmek gerekiyor. Şimdi şurada bir yamuk görüyorum, burada bir yamuk görüyorum. Bu ikisi birbiriyle eşit. O yamukları buraya almışım. Eğimli kısmı burada. Onunla hiç işim yok. Uzun kenarları dört x. Uzun kenarı şurası dört x o zaman. Şurası da dört x. Öyle değil mi? Geldim kısa kenarını biliyor muyum? Bilmiyorum. Ee, şuraya bir bakıyorum hemen. Şurası bir kare verecek, öyle değil mi? O zaman iki x'e iki x şeklinde parçalıyorum. E o zaman şurası da iki x'tir, şurası da iki x'tir, burası da iki x'tir, burası da iki x'tir. Geriye kalan her yeri iki x şeklinde yazıyorum. iki x, iki x, iki x, her yer zaten iki x oldu dört x'lerin haricinde. Bizden ne istiyor? Başlangıçta verilen dikdörtgen şeklindeki kağıdın çevresini istiyor. Peki ne yapacaktık? Uzun kenarla kısa kenarı topluyordum, iki ile çarpıyordum.
dört, altı, sekiz x, on x yapıyor. on x'i iki ile çarparsam yirmi x yapacak. Tek yaptığım şekilleri birbirleriyle eşleştirmek. Eşleştikten sonra her şey daha rahat çözülüyor. Gördüğünüz gibi zor değil. Dördüncü sorumuz da çok kolay. Çok kısa bir soru aslında. Yapmamız gereken tek şey ne biliyor musunuz? Özdeşlik bilmek, ortak çarpan parantezine almak. Hadi bir inceleyelim soruyu. Aşağıdakilerden hangisi üç x kare eksi altı x y artı üç y kare cebirsel ifadesinin çarpanlarından biridir diyor. Herhangi bir çarpanını istiyor. Şimdi bakıyorum bir özdeşliğe benzetebilecek miyim? Özdeşlik verildiğinde x kare ve y karenin önünde bir tam kare ifade olması gerekiyor. üç bir tam kare mi? Değil. Peki o zaman üçlü bir şeylerle paranteze alabiliyor muyum diye bakıyorum. Çünkü iki tane üç olması benim gözüme çarpıyor. altıyı da üç çarpı iki şeklinde yazabilirim, öyle değil mi? O zaman ben bunu üç parantezine alabilirim. Hemen alalım. üç parantezine aldığım zaman üçleri siliyordum. Geriye ne kalıyorsa onu yazıyordum. üçü sildim, üçü sildim, üçü sildim. Şurada x karem var. Devam ediyorum. Aradaki işaretim eksi, eksiyi koyuyorum. iki ve xy var. iki xy olarak alıyorum. Sonrasında bu üçü sildim. Y kare artı y kare diyorum, değil mi? Şimdi iki çarpan elde ettim. Ama sanki içerisi bir özdeşlik gibiydi hatırlarsak, değil mi? Bir tam kare özdeşlikti. Ne yapıyorduk? Şurası eksi olduğu için x eksi y'nin karesi şeklinde yazıyorduk, öyle değil mi? E bir de üçümüz var. Öyle. O zaman bitti. Peki seçeneklerde bunları görebiliyor muyum? Ya üçü göreceğim ya da x eksi y'yi göreceğim. Peki hangisi var? üç var mı? Yok. X eksi var mı? Yok. Ama y eksi x var. Peki nasıl olacak bu? Nasıl olacak biliyor musunuz? Şimdi şöyle düşünüyoruz. Biz herhangi bir çift kuvvet aldığımızda, örnek veriyorum, eksi dördün karesi eşittir on altı olarak yazıyorduk değil mi? Pozitife dönüşüyordu. Aynı şekilde dördün karesi de on altıya dönüşüyordu. O zaman içerisini ben eksili olarak yazarsam da sonuç değişmiyor değil mi çift kuvvette? O zaman ben bu içerisini y eksi x'in karesi şeklinde yazabiliyorum. Benim için aynı özdeşliği verecektir. Yanında da bir üçümüz var. üçü devam ettiriyoruz. Bu durumda cevabımız B seçeneği olmuş oluyor. İsterseniz özdeşliği tekrar yazalım. Mesela y eksi x'in karesi ile x eksi y'nin karesi birbirine eşit mi? Bir bakalım. Şurası x eksi y'nin karesiydi. Bir de y eksi x'in karesini alalım. Nasıl yapıyorduk? Birincinin karesini alıyorduk. Bunun karesini alıyoruz. Y kare. Sonra ne yapıyorduk? Aradaki işaretimiz eksi diye buraya eksi alıyorduk. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katını alıyordum. iki çarpı y eksi y çarpı x. Sonra ne yapıyordum? İkincinin karesini alıyordum. İkinci neydi? X, x kare olarak alıyorum. Peki bir değişiklik var mı bunlar arasında? Yok. Sadece şurada x ve y'lerin yeri yer değiştirmiş. E zaten çarpmada yer değiştirme olabiliyordu. Bir problem çıkmıyordu. O zaman cevabım B seçeneği kesinlikle diyebilirim.
Gördüğünüz gibi sadece özdeşlik biliyorduk ve sadece ortak çarpan parantezini aldık. Beşinci sorumuz, bir mavi dikdörtgen var. Ne diyor bize? Mavi dikdörtgensel bölgenin kısa kenarı dört santim, uzun kenarı ise iki santim uzatılarak alanı dokuz x kare artı yirmi dört x artı on altı santimetre kare olan karesel bölge elde edilecektir. Şimdi kenarlarını uzatarak bir karesel bölge elde ediyorum ve bu bölgenin alanı verilmiş. Peki bana alanı verildiyse bir kenarını bulabiliyor muyum? Karede ise bulabiliyordum. Nasıl buluyordum? Bunu kök içine alıyordum. E bakayım bu neyin karesi diye düşünüyorum. Peki bu neyin karesi? Özdeşliklerden yararlanıyorum. Karekök dokuz x kare yapıyordum. Karekök on altı yapıyordum. Şuradan dört, buradan da üç x buluyordum. Böylece bu ifade üç x artı dördün karesi olmuş oluyordu, öyle değil mi? E bunu kök içine aldığımda kökler birbirini götürüyor ve böylece boydan tamamen bir kenarı üç x artı dört yapmış oluyor. Peki dördü zaten vermiş bize. O zaman şurası üç x değil mi? Topladığımda bunu veriyor. E ikiyi de burada vermiş. O zaman üç x artı iki diye yazsam olur mu? Yine bana üç x artı dördü verecek çünkü. E buldum çoğunu. Peki benden ne istiyor? Benden ne istiyor biliyor musunuz? Buna göre mavi dikdörtgensel bölgenin çevre uzunluğunu. E benden de çevre uzunluğunu istiyor. Çevre uzunluğunu ne yapıyordum? Kısa kenar artı uzun kenar çarpı iki idi. Kısa kenarım üç x'ti. Şuraya yazayım hemen. Uzun kenarım da üç x artı iki idi. Bunları toplayıp iki ile çarpıyordum. O zaman yazalım. iki çarpı altı x artı ikiden on iki x artı dördü bana vermiş olacak. Gördüğünüz gibi zorladı mı? Zorlamadı. Neresi zorlar sadece? Ee, belki de bu alanı verilen kısmı kök dışına çıkarmak ya da neyin karesi olduğunu bulmak biraz zaman alabilir. Bu da bizi özdeşlikler ve çarpanlara ayırmayla ne kadar soru çözdüğümüzle ilgili. Ne kadar soru çözersek o kadar gelişiriz diye düşünüyorum. Sıra geldi altıncı sorumuza. Yine bir şekil sorusu. Başta da dediğim gibi cebirsel ifadelerde genellikle şekil verilecek. Bu şekillerden yola çıkarak bulacağız. Hadi bir başlayalım. Kare şeklindeki bir arsada, o zaman tamamen şekil olarak bir kareymiş. Kenar uzunluğu x metre olan kare şeklinde bir spor sahası. Spor sahası kenar uzunluğu x verilmiş. Kenar uzunluğu y metre olan kare şeklinde bir çay bahçesi. Çay bahçesi yine kenarı y. Bunlar kare. Devam ediyorum. Olarak planlanmıştır. Kalan bölgeler ise çocuk parkıdır. Çocuk parkları da verilmiş. Buna göre çocuk parkı olarak ayrılan bölgenin alanları toplamı. O zaman şu bölgeyle şu bölgenin alanları toplamını veren cebirsel ifadeyi bulacağız. E, işim zor değil. Nasıl zor değil?
Kare ise bu şekiller, buralar x'tir. Öyle değil mi? X. Kare ise y, y, y'dir. E bunun alanı kısa kenar çarpı uzun kenar. Bunun alanı x çarpı y. Buna geldim. Kısa kenarla uzun kenar çarpıyorum. Bunun alanı o zaman xy. İki tane xy'yi toplarsam iki x y oldu. Zor mu? Bence değil. Sadece karenin özelliğini bileceğiz. X çarpı y yapacağız. Bu kadar. Yani L G S öyle gözümüzle çok büyüttüğümüz bir şey değil arkadaşlar. Sadece görmek meselesi. Cebirsel ifadeyi ne kadar kolay görürseniz o kadar kolay çözersiniz. Bir küp verilmiş. Küp şeklindeki kutunun tüm yüzeylerine şekildeki gibi eşit büyüklükte şeritler yapıştırılıyor. Ve şeritler dışında kalan üçgensel biçimdeki bölgeler boyanıyor. Buna göre boyanan bölgenin alanlarının birim kare cinsinden gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Ne yapıyormuş? Şerit yapıştırıyor. Gri olarak boyalı olan bölgelerin alanları toplamını soruyor. Şimdi bu bir küp değil mi? Bir tarafını, bir e, kenarını hatta öyle söyleyeyim, bir kenarında ne kadar boyalı alan varsa diğerlerinde de o kadar var. O zaman ben bir tanesini bulup sonrasında altı ile çarpsam benim için yeterli. O zaman önce buranın alanını bulalım. Nasıl bulacağız? Bu bir kare değil mi? Öncelikle şu üçgen için bakıyorum arkadaşlar. Bu üçgende bu kenar y, e bu kenar da y. Üçgenin alanını nasıl buluyordum? Buradaki üçgenin alanını y çarpı, yani bir kenar çarpı yükseklik bölü iki idi. O zaman bir üçgendeki y kare bölü iki olmuş oldu buranın alanı. Sıra geldi diğerine. Onun için de başka bir kalem alalım. Şimdi şurayı bulacağız. Burayı nasıl bulacağız? Tamamı y idi ama şuradan x birimlik ayrılmış. O zaman y eksi x yeni uzunluğum. E burası için de aynı. Y eksi x yeni uzunluğum olmuş oldu. Son durumda şu yeşil olan üçgen için y eksi x bir kenarım, y eksi x diğer kenarım bölü iki şeklinde yazacağım. Son durumda o zaman ne oldu? Y eksi x'in karesi bölü iki oldu. Değil mi? Bunların ikisi bir yüzeydeki boyalı bölge. O zaman ben bunu bir düzenleyeyim. Sonra altı ile çarparım. Y kare bölü iki bir yandakiydi. Diğer yandaki de ben bunun bir açılmış halini yazacağım. Bu bir özdeşlik çünkü. Y kare eksi iki x y artı x kare bölü iki şeklinde yazacaktım. Peki devam ediyorum. Bunları toplarsam iki y kare eksi iki x y artı x kare bölü iki idi. Bu bir yüzündeki üçgenlerin alanıydı. Sonra ne yapacaktım? Ben bu bulduğumu sonrasında altı ile çarpacaktım. Çünkü altı tane yüzeyimiz vardı. Çarpı altı diyorum.
Peki ne yapacağım? Ben sadeleştirme yapabiliyor muyum? Bunun altında gizli bir bir var. Pay ve payda arasında sadeleştirme yapabiliyordum. ikiye böldüğümde bir, ikiye böldüğümde üç bulmuş oluyorum. O zaman ben şu yukarıdaki ifadeyi üç ile çarpmam yeterli oldu. Şimdi onu da şuraya çarpalım. iki ile üçü çarpacağım. altı y kare. Sonra eksi var. Eksi devam ettiriyorum. iki x y ile üçü çarpıyorum. altı x y oldu. Sonrasında da x kare ile üçü çarpıyorum. Artı üç x kare olmuş oldu. Biraz uğraştırdı bizi. Yani y ve x'i bulmak biraz zor geldi. Onun haricinde gerisi kolaydı diye düşünüyorum. Herkesin yapabileceği gibiydi. Yaptığımız tek şey cebirsel ifadede aslında şu biraz kafamızı karıştırıyor. Normal diğer işlemlerdeki gibi gerçek sonuç bulmaya çalışıyoruz. Gerçek sonuç somut bir sonuç. üç gibi beş gibi bir sayı istiyoruz. Ama cebirsel ifadede böyle bir şey olmuyor maalesef. X ve Y olarak da biz işlemlerimize devam etmek durumundayız. Son durumda yine x y'li bir sonuç bulacağız çünkü. Ve böylece cevabımız A seçeneği olmuş oluyor. Gördüğünüz gibi işlemi biraz daha inceleyin. Ne demek istediğimizi daha rahat anlayacaksınız. Gelelim sekizinci sorumuza. Hmm, yine bir şekil sorusu. Yine bir şekil var. Sanırım bir yol. Bir bakalım ne istiyor. Dikdörtgen şeklindeki bir tarlanın kenarlarının uzunlukları şekil birde verilmiştir. Şekil bir burası ve kenar uzunlukları verilmiş. Bu tarlanın iç bölgesinde üç kenarı boyunca paralel olacak şekilde şekil ikide gösterildiği gibi bir yol yapılmış. Şekil ikide burası. Yol yapılmış. Kenar uzunlukları altı metreye altı metre, şurası da sekiz metre eni. Peki devam ediyorum. Buna göre yol için ayrılan bölgenin alanı metrekare cinsinden verilen cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Yolun alanını soruyor bizden. Ben genelde ne yapıyorum biliyor musunuz? Bütün alandan şuradaki alanı çıkarırsam geriye yol kalır. E buranın alanını bulayım o zaman öncelikle ben. Biraz şöyle aşağıya alacağım işlem yapmak için. Öncelikle neyi çarpıyorum? X artı on ile iki x artı on üçü çarparak ben neyi buluyorum? Bütün alanı buluyorum değil mi? Bütün pembe alanı. Çarpayım. iki x kare. Şöyle tek tek çarpıyorduk. Sonra artı on iki artı on üç x. Sonra devam ediyorum. on ile iki x'i çarpıyorum. Artı yirmi x. Sonra on ile de on üçü çarpıyorum. Artı yüz otuz diyorum. Sonuç olarak iki x kare artı otuz üç x artı yüz otuz buluyorum. Şurayı çıkarsam benim için yeterli. Burayı nasıl çıkaracağım? Şuradaki uzunluğu bulmam gerekiyor. Bütün uzunluk iki x artı on üçtü değil mi? Ama altı buradan, altı da buradan çıkarılmış. Toplam on iki santim çıkaracağım ben bundan.
Bundan on iki santim çıkarırsam iki x artı bir olmuş oluyor. Aynı şeyi burası için de düşünüyorum. Buradaki tüm uzunluk x artı ondu. Ama sekiz metresini yola vermişim. O zaman ben bundan sekiz metre çıkaracağım. Son durumda x artı iki olmuş oluyor. Peki o zaman buranın alanını da bulalım. Buranın alanını bulmak için x artı iki ile neyi çarpıyorum? iki x artı biri çarpıyorum. Çarptıktan sonra bir bakalım. X ile iki x'i çarparsam iki x kare yapıyor. Devam ediyorum. X ile biri çarptım artı x. iki ile iki x'i çarptım artı dört x. Devam ediyorum. iki ile biri çarptım artı iki olmuş oldu. iki x kare artı beş x artı iki yapmış oldu. Biraz daha aşağıya alacağım. Hemen bir bakalım. Ne yapacağım? Bütün alandan sonradan bulduğum alanı çıkaracaktım değil mi? Bütün alanın neydi? Buydu. Sonradan bulduğum neydi? Buydu. O zaman şuraya bir yazalım. iki x kare artı otuz üç x artı yüz otuz. Bu ifadeden neyi çıkarıyorum? Şunu çıkarıyorum. Eksi iki x kare artı beş x artı iki idi, öyle değil mi? Şey yapabiliriz. Bunu eksi içeriye dağıtabiliriz. Ne olur sonuç olarak? Eksi iki x kare eksi beş x eksi iki şeklinde yazabilirim. E burayı da olduğu gibi yazacağım. iki x kare artı otuz üç x artı yüz otuz şeklinde. Ne yapacağız? iki x kareden iki x kareyi çıkarabilirim değil mi? Şunlar o zaman birbirlerini götürmüş oluyorlar. Sonrasında devam ediyorum ben. Ne kaldı? otuz üç x'ten beş x'i çıkarırsam ne kalacak? yirmi sekiz x olacak. Sonrasında yüz otuzdan iki çıkarırsam yüz yirmi sekiz kalmış oluyor. Peki bunu veren cebirsel ifade hangisinde var? dört x ile dört ile yedi x'i çarparsam yirmi sekiz x yapar. Peki dört ile otuz ikiyi çarptığımda yüz yirmi sekizi verecek mi? otuz iki ile dördü çarpıyorum ve sonuç olarak sekiz yüz yirmi sekizi vermiş oluyor. İlk seçenekten bulmuş oluyorum. Diğerlerini de deneyebilirsiniz tek tek. Mesela şuradaki daha yakın gibi duruyor değil mi? iki ile on yediyi çarparsam otuz dört x yapıyor. Ama benimki yirmi sekiz x'ti. Böylelikle elenmiş oluyor. Peki sorumuz biraz uzundu. Ama yaptığımız tek şey cebirsel ifade, çarpmak, bölmek, bu kadar. Ne yaptık sonra? Birbirlerinden çıkardık. Sade bir soruydu. Sadece işlem kalabalığı fazlaydı. Onu da zamanla hallederiz diye düşünüyorum. dokuz eş kareden oluşan kare. Şekil birde dört eş dikdörtgenden oluşan dikdörtgen şekil ikide verilmiştir. Şimdi o zaman ilk olarak ne demek istiyor? Bunların hepsi birer kareymiş ve şekil olarak da kareymiş. Bunların hepsi birer dikdörtgen ve şekil olarak da dikdörtgen. Bunların yükseklikleri de birbirine eşit. Peki bizden ne istiyor?
Şekil birde verilen mavi bölgelerin alanları toplamı, yani bu iki mavi bölge, şekil ikide verilen sarı bölgenin alanına eşittir. Tamam, mavilerin alanı sarının alanına eşit oluyor. Peki devam ediyorum. Şekil birin çevre uzunluğu otuz altı x artı otuz altı olduğuna göre şekil ikinin çevre uzunluğunu veren cebirsel ifade. Şimdi bunu çevre uzunluğunu vermiş değil mi? O zaman bu bir kare ise, bütün kenarları birbirine eşitse ben bu ifadeyi dörde bölersem bir kenar uzunluğunu bulur muyum? Bulurum. Hemen bir böleyim. otuz altı x artı otuz altı deyip bölersem dörde dokuz x artı dokuzu bulmuş oluyorum. Böylece bir kenarı dokuz x artı dokuz yapmış oluyor. dokuz x artı dokuz. Böylece uzun kenarı da dokuz x, yani h dediğim aslında dokuz x artı dokuz olmuş oluyor. Böylelikle sarının da uzun kenarı dokuz x artı dokuz. Peki gelelim alan kısmına. Mavilerin alanları toplamı sarının alanına eşitti değil mi? O zaman ben mavinin alanını bulayım. Her birinin yüksekliğini bulsam yeter mi? Her birinin yüksekliği üç x artı üçtü. E kare ise bütün kenarları aynı. üç x artı üç olacak. Peki işlemime devam edersem ben bir tane karenin alanını bulmak istiyorum. Ne yapacağım? Bir kenarının uzunluğu üç x artı üçtü. Bunun karesini alırsam dokuz x kare birincinin karesi. Sonra birinci ile ikinciyi çarpıyorduk, iki katını alıyorduk. Çarpı on sekiz x artı ikincinin karesiydi, o da dokuzdu. Bu bir tanesinin alanıydı. Bizim için sarı için dediği şey bunun ikisinin toplamıydı. O zaman ben bu bulduğum bir alanı iki ile çarparsam sarının alanını bulmuş oluyorum. Peki iki ile çarpayım. iki çarpı dokuz x kare artı on sekiz x artı dokuz diyorum. Böylece iki tane mavinin alanı on sekiz x kare artı otuz altı x artı on sekiz olmuş oldu. Peki ben bu dokuz x artı dokuzu neyle çarparsam bunu bulmuş olurum. Peki hesaplayalım. Şimdi on sekiz x kareyi elde edebilmek için şuradaki ifadeyi bir iki x'e çarpmam gerekir diye düşünüyorum. Sonra bir de şu on sekizi elde edebilmek için bir de iki eklesem, bu iki ifadeyi çarpsam olur mu diye düşünüyorum. Bir deneyelim, oluyor mu? Çarpalım. dokuz x ile iki x kareyi çarparsam on sekiz x kare elde ediyorum. Sonra dokuz x ile ikiyi çarpacağım. Artı on sekiz x. Şuradan da dokuz ile iki x'i çarptım. Artı on sekiz x de buradan geldi. Sonra dokuz ile ikiyi çarpıyorum. Artı on sekiz. Neyi elde ettim? on sekiz x kare artı otuz altı x artı on sekiz. Oldu mu? Oldu. Sağladı mı? Sağladı. O zaman sarının bir kenarı için iki x artı ikidir diyorum. Bizden ne istiyordu? Şekil ikinin çevresini istiyordu.
Peki çevresini bulalım. Çevresi için de başka bir renk alalım sizin için. Şöyle bir mor alalım. Biraz renkli olsun. Şimdi bir, iki, üç, dört tane kısa kenardan var. O zaman ben bu iki x artı ikiyi dört ile çarparsam kısa kenarını bulmuş olurum. Peki iki x artı ikiyi dört ile çarparsam ne yapar? sekiz x artı sekiz yapar. Kısa kenar artı uzun kenar çarpı iki de öyle değil mi? O zaman topluyorum. İkisini topladığımda on yedi x artı on yedi yapacak. Ben bunu iki ile çarptığım zaman da çevresini bulmuş oluyorum. Çevresi de otuz dört x artı otuz dört olmuş oldu. Bakalım seçeneklerimizde var mı? Tabii ki A seçeneğinde hemen görmüş oluyoruz. Biraz karışık bir soruydu, kabul edebiliyorum. Artık böyle cebirsel ifadenin birçok şeyini kavradığımızda, özdeşliklerin birçok şeyini kavradığımızda çözebileceğimiz bir soru. Bu da ne kadar soru çözdüğümüzle alakalı aslında. Bol bol soru çözerek, bol bol ilerleyerek çözeceğimiz, yapabileceğimiz bir durum. Sizler için cebirsel ifadeyi burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sıkı çalışalım, sıkı soru çözelim. Hoşça kalın.